Ferman'a seslen.
Ferman. Buyur baba.
Oğlum ne oldu bu kraliçenin verdiği iş?
Her yere adamları saldık. Şimdi değilse yatsıya kadar haber gelir babam.
İnşallah. Bu işi layıkıyla halledersek kraliçeyi avcumuzun içine almış olacağız.
Babam öyle diyor ama bu Korkut namussuzu kadının yanından hiç ayrılmıyormuş. Yine bir illetten çekip almış.
İstediği kadar develensin. Kraliçemizin tek derdi uranyumlar.
O işi çözersek diyorsun.
Ortada Korkut da kalmaz, Hamdi de. <sighs> Yalnız bu yolu doğru yürümemiz lazım Ferman. Hata yapmamamız lazım.
Sen merak etme babam. Eli kulağında haber gelir.
Ha oldu.
Gel.
Efendim Korkut geldi.
Yaralandın mı sen?
İyiyim. Son anda kaçtık.
Seni orada bırakmak çok büyük bir hataydı.
Sizin güvenliğiniz için böyle olması gerekiyordu.
Artık seninle ilgili kafamdaki bütün şüpheler silindi Korkut. Gözlerimin önünde inanılmaz işler yapıyorsun.
Yani bana güveniyorsunuz artık.
Biraz geç oldu ama artık en yakınımdaki adam olmaman için hiçbir sebep yok.
O zaman Ejder'i oyunun dışına itiyoruz.
Henüz değil. Maalesef onun elinde bana ait çok önemli bir şey var. Önce bu kozu lehime çevirmeliyim ve onun elini zayıflatmalıyım.
O konuda yapmamı istediğiniz bir şey var mı? Mesela o eli bizzat.
Gerek yok. Bu zaten Ejder'in son görevi. Başarısız olur da eline yüzüne bulaştırırsa kendi ölüm fermanını imzalar.
Sizin için yapmamı istediğiniz bir şey var mı?
Yok. Sen niye geldin?
Sizi görmeye. Yani iyi olduğunuzdan emin olmak için.
İyiyim. Merak etme. Zaten yakında daha sık görüşeceğiz.
Başkanım, kraliçenin yanından şimdi ayrıldım. Her şey istediğimiz gibi.
Herhangi bir şüphesi yok yani.
Aksine artık tamamen bana güvendiğini söyledi.
Ejder meselesi hakkında ne öğrendin?
Bilmediğimiz bir şey söylemedi. Ama belli ki hala Ejder'le bir planları var. O yüzden çekiniyor.
Ejder'in ne yaptığını öğren Korkut. Kate onun kadar tehlikeli bir adama bel bağladıysa ucu bize kadar gelebilir.
Emredersiniz efendim.